Görünmez olacağım.
Görünmez mi olacaksın?
Evet, görünmez olacağım ben.
İyi, hadi ol bakalım, bekliyoruz.
Görünmez olacağım.
Oldun mu?
Olmadım da. Olamıyorum ki.
Bakayım. Allah Allah. Görünmez oldun ya. Aa, göründün göründün.
Yüzüyorum ben. Ay.
Pencereden bak bakayım, pencereden.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleyküm selam. Senin bu evin ne güzelmiş ya.
Ama gelin buraya, yüzeceğim. Hoppa. Kayacağım ben. Anne.
Burası senin oyun alanın mı? He?
Evet, anne yaşıyorum.
Ha, güzelmiş oyun alanın. Sallan, sallan, hızlı sallan, hızlı sallan, hızlı sallan.
Neden?
<laughs>
Arkada bir şeyler var, ona çarparım.
Neyi var ya?
Anam var.
Kaykaya bin. Anam mı var?
Evet. Bir kere daha kayacağım, gideceğim. Ondan sonra. Oh, elbiseme bastım ya. Çok güzel elbisem. Bir de şöyle kayayım.
Nasıl kayacaksın ya?
Bir şöyle. Böyle.
Tek ayak üstünde kaysana.
Tek sandalye ve masa olmasaydı böyle kayacağım.
Kay bakayım.
Ama sandalye ve masa var.
Gelmezsin oraya, korkma.
Korkuyorum. Anne! Anne!